Peki başkanım, siz yaptıklarınızı anlatan, ifşa eden bir belediye başkanı değilsiniz. Bunu ben yaptım, şunu ben yaptım, öyle bir yapıda değilsiniz. Peki bunu da yapmak biraz gerekmiyor mu?
Tabii marifet iltifata tabidir. Muhakkak bizim şu anda ifa ettiğimiz, icra ettiğimiz görevimizde bir artık reklam mesleği, reklam çok önemli. Yani evet, yaptığımız işi de vatandaşımıza muhakkak anlatmamız gerekiyor. Ne hizmetler yapıldı, neler ne, yatırımlar kazandırıldı bu ilçeye, bu memlekete. Bunları ifade etmek de gerekiyor. Ama herhalde yaratılış icabı, miza, mizacımızda onu çok fazla götürmüyor, inancımızda da e, çok fazla enaniyet e, işlerine e, hoş bakmıyoruz İsmail Bey. Tabii yapılanlarda muhakkak e, şahsi katkımız vardır ama tek başına hiçbir kimse bir şey değildir. Özellikle bu yapılan büyük hizmetler, büyük yatırımlar tek bir işin altından kalkabileceği işler, yatırımlar değil. Bir ekip işi, bir kadro işi ve onun ötesinde e, yukarının da siyasetin de büyük destek verdiği işler bu işler.
İsterseniz biraz da siyasete girelim. Afyon'un her ilçesinin siyasi yapısı farklı arz ediyor. Kimisi her Allah'ın günü siyaset konuşurken, kimisi de bunu biraz daha abartarak bel altı siyasete konuşuyor. Peki Şuhut'ta siyaset nasıldır?
Şu, tabii biz şu da siyasetten ziyade kendi siyasi anlayışımızı ortaya koymak için yoğun gayret sarf ediyoruz. Bizim nezdimizde siyaset vatandaşımıza, ilçemize, memleketimize hizmet etme sanatıdır. Ve siyasetin de belli kuralları, belli olması gerekenleri vardır. Siyaset adına bir insanı tamamen karalamak, bir insanı tamamen töhmet altında bırakmak, zan altında bırakmak en büyük ayıptır, en büyük vebaldir. O yüzden ben değişik platformlarda, değişik zamanlarda da ifade ederim ki bu memlekete, bu ilçeye, bu ülkeye hizmet eden herkesten, çivi çakan herkesten Allah razı olsun.
Belediye başkanı döneminizde şuraya oturduğunuzda hiç mi ayıptır, günahtır yahu, bu da mı söylenir demediniz?
Muhakkak tabii bazen yapılan tenkitlerin dozunun, doza, do, dozajının kaçtığını görüyoruz. Yani hak etmediğimiz halde değişik tenkitlere, değişik eleştirilere maruz kaldığımız oluyor. Ama onu değişik platformlarda ifade etmeye, yapılan bir yanlış varsa veya yanlış gözüken bir şey varsa onun doğrusunu anlatmaya veya hakikaten yanlışsa bile, yanlışsa bile onu kabul etme erdemliliğine sahip olmamız gerekiyor. Doğru neyse tektir ve bu doğruyu herkesin kabul etmesi ve ona göre hata yapıldıysa bile düzeltmesi gerektiğini düşünüyoruz. Siyasette de bence bu böyledir. Devamlı istişare kanalları, danışma kararlarını, kanallarını açık tutmak gerekiyor. Bu konuda özellikle muhalif gördüğümüz ama bilgisine, deneyimine önem verdiğimiz şahsiyetler var. Kanaat önderlerimiz var. Ee, önde gelen iş adamlarımız var. Veya bütün halkımızın görüşleri bizim için gerçekten önem ifade ediyor. Hangi tür, ne tür talep gelirse o tür talepleri, istekleri veya tenkitleri araştırıyoruz, takip ediyoruz, dinliyoruz. Bizim makam odamıza gelen bütün kardeşlerimize, bütün hemşerilerimize her zaman kapımız açık. Tabii burada imkanlar nispetinde bir toplantımız yoksa, bir görüşmemiz yoksa gelen taleplerin ne olduğunu ilk başta dinlememiz gerekiyor. Vatandaşımızın muhakkak derdi en büyüktür. Kendi açısından en büyüktür. O derdiyle dertlenmek de bence bütün belediye başkanlarımızın görevi.
Şöyle diyebilir miyiz yani başkanım? Siyasetçiler vatandaş tarafından yükselir. Ama yerel yöneticiler sorunları çözmek amacıyla geldiği için susmak, ateş düşürmek başkanı kalıyor o zaman. Çünkü cevap verse ateş harlanacak.
Tabii ki gelen vatandaşlarımızı bence ilk önce dinlememiz gerekiyor. Olmadığı zamanda dediğiniz gibi neden olmadığını, neden olamadığını, yasal yönünden, bütçe yönünden veya başka hangi yönlerden olamayacağını, olamadığını da güzel bir şekilde ifade etmek gerekiyor.
Siz uzaklaşmak istedikçe yine ben sizi oraya çekmek istiyorum. İcraatlar. Belediye Şuhut'ta mezbacılığa başlayacak.
Evet, evet.
Bu neden aklınıza geldi başkanım?
Tabii konuşmamızın başında da ifade ettik, yüzeysel olarak geçtik. İlçemizin en büyük gelir kaynakları tarım ve hayvancılık. Hayvancılıkta da bizim yapabileceğimiz, belediye olarak yapabileceğimiz olmazsa olmaz en büyük yatırımlardan birisi de mezbahane işleri. İlçemizde şu ana kadar çalışan bir mezbahanemiz var. Ama bu yıl sonu itibariyle Bakanlığımızın koyduğu kuralları taşımadığından dolayı kapatılma durumuyla karşı karşıya. Sadece ilçemiz, ilçemizde değil, bakanlığımızın aldığı karar gereği bütün Türkiye'de mevcut mezbahaneler eğer kendisini yenile, yenileyemediyse, mevcut istenen şartları sağlayamadıysa kapatılması söz konusu. Diğer ilçe belediyeler için belki bu kapatılma çok ciddi bir problem olmayabilir. Neticede belki ilçesinde özel bir kombinası vardır veya yakınlarda bir yerde ilçesindeki kasap esnafı için kesim yapabilecek yerleri vardır. Ama bizim bu konuda ilçemizin özel bir durumu var. Biz sadece ilçemizin et tüketimiyle ilgili e, mezbahane çalıştırmıyoruz. Yani demek istediğim, ifade etmek istediğim sadece ilçemizin kasap esnafının ihtiyacını karşılamaktan ziyade biz İstanbul ilimizin, diğer ilimizin de belli bir yüzdelik diliminin et ihtiyacını karşılayan bir ilçeyiz. Burada mevcut kesim yapan, kesimcilik yapan bildiğim kadarıyla ona yakın büyük tüccar kardeşimiz var. Bu tüccarlarımızdan dört veya beşi, beş büyük kesimcimiz de bizim belediye mezbahanemizde kesim yapıyorlar. Bizim aylık kesimimiz üç bin veya dört bin büyükbaş hayvan. Yani o, o da topladığımız zaman aylık ortalama, yıllık ortalama otuz bin civarında büyük bir büyükbaş hayvan kesimi gerçekleştiriyoruz mevcut mezbahanemizde. Tabii bu durum karşısında biz bu konuda bigane kalamadık. Ciddi bir yatırım. Daha önce geçtiğimiz dönemde meclisimizde defalarca görüştük. Kesimci arkadaşlarımızla defalarca görüştük. Dedik ki ilçemize yeni bir mezbahane kazandırmamız lazım. Ama elimizdeki kaynaklara, bütçe imkanlarımıza bakıyoruz. Bunu yapmak mümkün değil. Çünkü kurulacak şu anda mezbahanemizin net e, harcadığımız e, rakamlar, maliyet ortaya çıktı. yedi buçuk trilyonluk bir bütçeyle kuruldu. O gün içinde böyle bir e, bütçe imkanını, parasal imkanı sağlamak mümkün değildi. Şu an bile değil. Ama ne yaptık biz? E, yapabilmek mümkün, imkansız değil ama mümkündür şeklinde düşünmek e, kaydıyla diğer imkanları gözden geçirdik. Yani daha da açmak gerekirse banka kredisiyle yapabilir miyiz? İl e, Genel Meclis, İller Bankası, İller Bankamızla bunu sağlayabilir miyiz? Bu tür arayışlar içerisine girdik. Bu arada İPARD Kapsamında Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuz bir çağrıya çıktı. Bu çağrıda da kamu yatırımı, mezbahanelerle ilgili kamu yatırımı hissesi yüzde yirmi beşten fazla olmamak şartıyla özel sektöre destek verildiğini takip ettik. Arkadaşlarımızla bu konu üzerine yoğunlaştık. Ve oradan sağladığımız yaklaşık iki milyon üç yüz bin liralık bir destekle bu mezbahaneyi yapma kararı aldık. Ve gerçekten çok uğraş verdik. Mezbahanenin bu hale gelmesinde, bu hale e, inşa edilmesinde hem ortaklarımızla hem müteahhidimizle e, devamlı görüşerek, devamlı istişare ederek, bazen anlaşmazlığa düştüğümüz noktalarda çözümler üreterek şu anda böyle güzide bir tesisi ilçemize kazandırdık. İnşallah yılbaşından itibaren de bu mezbahane işletmemiz hem ilçemize hem de et sektörümüze faaliyetlerine başlayacak inşallah. İnşallah bundan sonra nasip olursa başka bir program dahilinde de oranın görsellerini gösterme imkanımız olursa, yani anlatmak belki çok şey ifade etmiyor ama görmek daha güzeldir diye düşünüyorum.
Görmek lazım yani. Sayın Başkan, masanızda bekleyen başka proje var mı?
Yani biz e, tabii Sayın Bakanımızdan, evet,
Çünkü siz parayı bir şekilde buluyorsunuz. Projelerinize maddi finans sağlıyorsunuz.
proje üretmekte sıkıntımız yok İsmail Bey.
Ama sizin bulmada da sıkıntı yok parayı.
Gerçekten gerçekten çok ciddi projeler ürettik. Değişik kurumlarımıza, değişik kuruluşlarımıza gerek Avrupa Birliği, gerek Zafer Kalkınma Ajansı, gerek bakanlıklarımızın verdiği e, proje destekleri. Bütün e, duyduğumuz, işittiğimiz, olabilecek, şuutumuza yapılabilecek noktasında her an, her zaman proje hazırlama peşindeyiz. Tabii bu sadece e, sadece yatırım anlamında projeler değil, sosyal projeler var içerisinde, e, altyapı projeleri var, kültürel projelerimiz var. Nerede ne tür proje bulduk, ne tür bize uyarlanabilir proje bulduk, bunları her zaman dediğim gibi kurum ve kuruluşlarımıza sunarak oralardan katkı sağlama, oralardan bütçe ve ödenek sağlama peşindeyiz. Belediyelerin malum nüfusu bizim ayarımızda olan, bizim ölçeğimizde olan belediyelerimizin gerçekten öz bütçeleri, öz sermayeleri çok yüksek, iyi değil. Şu anda bizim İller Bankası'ndan aylık ortalama beş yüz bin lira gelirimiz var. Bizim sadece personel giderimiz belki altı yüz bin lirayı buluyor ortalama. Yani bu ne demek? Bizim artık devletten gelen gelirlerimiz haricinde kendi gelir kaynaklarımızı inşa etmemiz demek. Ortaya çıkarmamız demek. O yüzden biz mezbahaneyi katkı, maddi katkı sağlayacağı için de gözden çıkaramadık. Daha önce hayvan pazarı yaptık. Onu hiçbir zaman gözden çıkaramadık. Çünkü neticede bunlar aynı zamanda belediyemizi, belediyemizin akarları. Sürekli gelir getiren kalemler.
Yeni yapılan yatırımlara, yeni yapılacak hizmetlere muhakkak böyle e, personel ve cari giderlerimizin haricinde ekstra bütçe bulmamız, bütçe kaynakları bulmamız gerekirdi. Biz de devletimizden bulabildiklerimiz, devletimizden, kendi gelir kaynaklarımızla oluşturabileceklerimizde, kendi gelir kaynaklarımızla sağlamak suretiyle çalışmalarımızı bu şekilde sürdürüyoruz.
Başkanlığınızın ikinci gününde önünüze borçlar kondu. Şimdi olsa yine o dosya önünüze gelir mi?
Şu anda artık onlar gündemimizin bayağı gerilerine düştü. Sağ olsun bu konuda hükümetlerimiz defaatle yapılandırma ile ilgili kanunlar çıkardılar. Yani gerçekten onları ödeme noktasında bizim şu anda çok ciddi bir problemimiz yok. Onları yapılandırdık. Yapılandırmalarda belediyemizin hem maliyeye hem artık S G K'dır en büyük borç kalemlerimiz bizim. Bu ikisinde iki bin dokuzdan iki üç yıl sonrası çıkan yasa gereği yapılandırdıktan sonra ödeme noktasında çok ciddi bir problemimiz kalmadı. Şu anda yapılandırma ile ilgili taksitlerimizin ödemesi devam ediyor. O da artık bizim çok ciddi problemlerimizden olan, belediyemizin çok ciddi problemler olan birisi borç problemi çok şükür halledilmiş oldu.
Recep Bozkurt'a geçmeden önce projeniz hakkında söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Tabii şu anda mezbahanemizden bahsettik. Atık su arıtma tesisimizden, katı atık aktarma merkezimizden bahsettik. iki bin on altı yılında gene faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz devam etti. Bunlardan en büyüğü gene mezbahanemizdi. Bunun yanında iki bin on altı yılında altı adet belediyemize kazandırmış olduğumuz, belediye şirketlerine kazandırmış olduğumuz otobüsümüz var. yirmi dokuz artı bir kişilik. Ee, Onun haricinde halı saha tesislerimizi iki bin on altı yılı içerisinde tamamladık. iki bin on altı yılı içerisinde tekrar parklarımızı, yeşil alanlarımızı, mevcut olanları rehabilite etmek suretiyle, tekrar düzenlemek suretiyle, yeni yapılacak olanları yeniden yapmak suretiyle ilçemizi daha yeşil, daha güzel, daha müreffeh bir ilçe olma yolunda gerçekten ona da bu dönemde, bu yılda çok ciddi önem verdik. Çok ciddi yatırımlar yaptık. E, tabii altyapı yatırımları hakeza devam etti iki bin on altı yılında da. İçme suyu ile ilgili on bir kilometrelik bir çalışmamız oldu. E, parke taşı ve asfalt çalışmalarımız devam etti. E, bunlarla ilgili yaklaşık iki milyonluk, iki trilyonluk bir harcamamız oldu. E, ama bu altyapı çalışmaları tabii vatandaşımızın e, takdir ettiği konulardan, lakin aynı zamanda en büyük şikayet konularından birisi.
E, tabii haklıdır vatandaşımız, esnafımız e, yazın tozundan, kışın çamurundan ciddi şekilde mağduriyet yaşanıyor. Ama biz de haklıyız. Neticede alt tarafta bir sıkıntı varsa o alt taraftakini kazmadan tamir etmemiz, rehabilite etmemiz mümkün değil. Ama sağ olsunlar hemşerilerimiz bu konuda e, gerekli özveriyi, gerekli hoşgörüyü, müsamahayı göstermek suretiyle o çalışmalarımızı da bitirdik. İnşallah önümüzde şu anda önemli ciddi meselelerimizden birisi var. Doğalgaz e, konusunda çalışmalar sona yaklaştı. iki bin on yedi yılında ilçe merkezimize doğalgaz hatlarımızın çalışması başlayacak. Bunu da sizlerin vasıtasıyla saygıdeğer hemşerilerimize müjdesini verelim. Olağanüstü bir durum olmazsa ülkenin ekonomik durumunda veya diğer durumlarında konjonktür itibarıyla inşallah iki bin on yedi yılında ilçemize doğalgaz yatırımı ulaşmış olacak. Bu tabii ciddi bir projeydi. Maliyeti yüksek bir projeydi. Bu projemize de katkı sağlayan devlet büyüklerimize, Sayın Bakanımıza, BOTAŞ'ımıza, Afyongaz Müdürlüğümüze ben sizlerin huzurunda da teşekkür ediyorum. Tabii bu konuda bugün ayrılışını gerçekleştirdiğimiz ilçe kaymakamımız Ferit Görükmez Beyefendi'ye de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün görevi icabı tayini çıktı. Onu uğurladık size programa başlamadan önce. Artvin ili Hopa ilçesinde yeni görev yerine başladı. Bu özellikle doğal gaz konusunda ilçe kaymakamımızla çarşı esnafımızı, vatandaşımızı birebir gezmek suretiyle onları ikna etmeye çalıştık. Neticede başarılı olduk. İnşallah bu başarının karşılığını iki bin on yedi yılı içerisinde görmeyi umut ediyoruz.
Şuhutlar hem hizmeti görüyor, hem sosyal yani parklar, bahçeler, otobüsler. Kültürden de vazgeçemiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Zafer haftası olmazsa olmazınız her yıl üstüne koyarak ilerliyorsunuz.
Tabii o konularda da bugüne kadar daha önceki yönetimler de gayret gösterdiler. Bizler de aynı gayretin içerisindeyiz. Ama bu konuda hedefe ulaşamadık. Bu konuda hala eksikliğimiz var. Bu eksiklikte en büyük payda belki bizlere aittir. Neticede Şuhut, Cumhuriyet'in kurulduğu toprakların başlangıç noktası, ilk adımın atıldığı yerler. Kurtuluş Savaşı'mızın en önemli merhalelerinin gerçekleşmiş olduğu, büyük taarruzun yapıldığı Kocatepe'den e, İzmir'e kadar süren sürecin başlangıç noktası Şuhut'umuz. Bunu biz ulusal bazda, ülke bazında defaatle anlatmak istiyoruz. Şuhut'umuzun önemini Her platformda ifade etmek istiyoruz. Ama bu konuda istediğimiz yerde değiliz maalesef. Geçenlerde sağ olsun Tarık Özaşkın beyefendi, ilçemizin yetiştirdiği değerlerimizden birisi. Şuhut'la ilgili hem Zafer Yolu'nu hem de Şuhut'umuzun köklü geçmişini araştıran bilgi belgeye vesikaya dayalı bir kitap neşriyatta, neşriyatında bulundu, neşrettiler. Hakikaten şöyle fırsat buldukça okuyorum kitabı. Benim dahi bilemediğim, bilmediğim Şuhut'un yakın tarihiyle ilgili, çok uzak tarihiyle ilgili çok ciddi bilgiler, belgeler olduğunu gördüm. İnşallah bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ee, ve bu yapılan çalışmalara biz de sonuna kadar her platformda destek vermeyi sürdüreceğiz inşallah.
Recep Bozkurt nasıl bir belediye başkanıdır?
Tabii ben olunca bu konuda çok fazla bir şey söylemek bilmiyorum nasıldır. Ama bizim sekiz yıllık görev süresince tek gayretimiz, tek maksadımız Şuhut'umuz oldu, ilçemiz oldu. Gerçekten ilçemiz nereden nereye geldi noktasında büyük bir gayret içerisinde olduk. Niyetimiz hep Şuhut'umuzu daha yükseklere taşımak, yaşanılabilir bir şehir olmasını sağlamak oldu. Hükümetimizden, devletimizden ne tür destekler alabiliriz? Onun gayreti içerisinde olduk. Ee, tabii belki halkımızın beklentilerinin de çok yüksek olduğu bir dönemde yaşadığımızdan dolayı bu beklentilerin bir kısmı gerek şahsımızdan karşılanamamıştır. Gerekse mevcut imkanlardan, hükümet imkanlarından, devlet imkanlarından dolayı karşılanamamıştır. Ama bizim gecemiz, gündüzümüz, yirmi dört saatimiz şu.
sekiz yıllık görev dönemim boyunca yattığım yatakta yani böyle kesintisiz beş altı saat uyku uyuduğumu hatırlamıyorum.
Neye çok kızarsınız? Asla affetmeyeceğim, buna tolerans gösteremem dediğiniz şeyler nelerdir?
Tabii hatalar insanlara mahsustur. Önemli olan yapılan hataları belki de kabul etmemek. Hatayı kabul etmek en büyük erdemlerden, en büyük faziletlerden birisidir. Ben mesai arkadaşlarıma da devamlı bunları söylüyorum. Eksiğini gördüğümüz, kusurunu gördüğümüz arkadaşlarımızı tabii biz aynı zamanda belediye başkanı olarak belediye teşkilatımızda koordinasyonu sağlamakla görevliyiz. Arkadaşlarımızın yetkilerini, sorumluluklarını yerinde, zamanında e, yerine getirmelerini takip etmekle görevliyiz. E, zaman zaman bazı ikazlarımız, ihtarlarımız oluyor. E, tabii bunlara uyulduğu zaman hiçbir problem yok. Bazen uyarılarımız dikkate alınmadığı zaman e, bizce en büyük sıkıntılardan birisi de o.
Recep Bozkurt nasıl bir evlat, nasıl bir eş, nasıl bir babadır?
Tabii keşke evlatlığımızı hala gösterebilseydik ama rahmetli babamız iki bin altı yılında, annem de daha önce bin dokuz yüz doksan yedi yılında vefat ettiler. Allah bütün büyüklerimize gani gani rahmet eylesin. Yine bugün Kayseri'de bir patlama hadisesi yaşandı. Bu vesileyle onları da, şehitlerimizi de rahmetle, minnetle yad etmiş olalım. Allah hepsinden razı olsun, mekanlarını cennet eylesin, taksiratlarını affetsin. Ee, iyi bir evlat olmaya çalıştık en azından. Tabii olabildik mi, olamadık mı bu konuda e, muhakkak net bir şey söylemek mümkün değil ama inşallah niyetimiz oydu. İyi bir evlat olalım. İyi bir iz bırakalım büyüklerimizin nezdinde, anne babamızın, ebeveynimizin nezdinde. O gayret içerisinde olduk. İnşallah tabii ilk önce Allah'ın rızası, ondan sonra da anne ve babanın rızası bizim inancımızda, bizim dinimizde çok önemlidir. Biz hayat boyunca bunu unutmadık. Hep bu yönde gayret gösterdik. İnşallah da e, muvaffak olmuşuzdur. Muhakkak eksiklerimiz vardır. Ama niyetimiz iyi bir eş olmak. Her şeyden önce e, neticede toplumumuzun temel taşı aile. Aileler ne kadar sağlam olursa, anne baba evlat kardeş e, ilişkileri ne kadar iyi olursa muhakkak ki Hücre, vücudun hücreleri gibi ailede toplumumuzun en küçük hücresi. Ailelerimiz ne kadar iyi olursa, mutlu olursa, huzurlu olursa toplumumuz da o şekilde huzurlu olacaktır, mutlu olacaktır. O yüzden ben e, ne kadar işim yoğun olursa olsun, ne kadar gündemimiz meşgul olursa olsun evimi, ailemi, çocuklarımı ihmal etmemeyi düşündüm. E, gerektiği zaman e, sabah kahvaltımı hiçbir zaman dışarıda yapmadım. Öğle yemeğimi eğer Şuhut'taysam, misafirimiz yoksa evimde yemeye gayret ettim. Hakeza akşam yemeği de öyle. Tabii ki e, bu kurulan sofralar belki de günümüzde aile ortamlarının birliğinin, beraberliğinin en büyük vesilesi. Ben özellikle evlatlarımıza da nasihat ederim, söylerim. Çok önemli, çok acil bir işiniz yoksa muhakkak yemeklerde özellikle, yemeklerde beraberce bulunalım. Yemekler, yemekler belki bir bahanedir. Önemli olan birlik beraberliğimizin, aile ortamımızın sürdürülebilir olması, sürekli olmasını sağlamak.
Sayın Başkan, evde başkan mısınız yoksa koalisyon ortağı mısınız?
Tabii evde biz artık koalisyon ortağıyız diyelim. Neticede sağ olsunlar eşler bu konuda en büyük destekçimiz. Hakikaten evlatlarımızın e, takibi açısından, evimizin e, problemleri, meselelerinin çözüm açısından eşlerimiz bizler için büyük destekçi, büyük gayretçiler. O konuda en azından gözümüz arkada değil. Biliyoruz ki biz olsak da olmasak da aile işleri, ev işleri hiçbir sıkıntıya mal verilmeden e, sürdürülebilir bir şekilde devam ediyor. Ben e, özellikle hasreten de sizlerin vasıtasıyla eşime, çocuklarıma da teşekkür ediyorum. Allah onlardan da razı olsun diyorum.
Önümüzdeki seçimlerde eğer ki aday olmazsanız mülkiye kaymakamlığa mı yönelirsiniz yoksa esnaflık mı yaparsınız? Yoksa siyasette belli bir hedefiniz var mı?
Tabii artık e, biz e, nasibe inanan insanlarız. Gelecek noktasında muhakkak gayretimiz olur, çalışmalarımız olur. Ama gayret bizden, netice Allah'tan. E, Şu anda belediyemizle ilgili hala devam eden projelerimiz var. Devam etmesini beklediğimiz, istediğimiz, takip ettiğimiz projelerimiz var. E, tabii Allah bize nasip ederse tekrar bu görevi, bu projelerimizin sonuna kadar destekçisi oluruz. E, yani belediye başkanlığı görevi gibi bir kamu görevini çok şükür Cenab-ı Allah bize iki dönem tevdi etti. Gerçekten sorumluluğu, vebali ağır bir görev. Eğer e, Rabbim bize nasip ederse inşallah onun inayetiyle ilçemize tekrar e, hizmet etmeye, bir şeyler kazandırmaya devam ederiz.
Hizmet etmeye devam.
Olmazsa, ki olmama ihtimali de muhakkak vardır. Çünkü bu makamlar gelip geçicidir, kimseye baki değildir, fanidir. Olmazsa o günün şartlarına göre, duruma göre bakarız. Ne olması gerekiyorsa. Şu anda belirsiz bir dönem ama bazı ileriye dönük tabii ki düşüncelerimiz, hazırlık çalışmalarımız var. A planımız var, B planımız var, C planımız var. Ona göre hangisi uygun olursa o günde artık ailemizin istişare yapılması gereken kişilerin istişaresini yapmak suretiyle hayatımıza devam ederiz. Önemli olan makamlar, mevkiler değil, önemli olan hayat bir süreç. Bugün buradayız, yarın başka bir yerdeyiz. O yüzden hayatı bütün olarak görmek lazım ve ona göre çalışmalara neredeysek orada devam etmek lazım.
Hayatın İçinden Bir Gün programının bugünkü konuğu Şuhut Belediye Başkanı Recep Bozkurt'tu. sekiz yıl bitmek üzere. Neden bu kadar başarılı olduğunu anlatmadığı o kadar çok şey var ki Sayın Başkan anlatmaktan çok göstermeyi seviyor. O zaman ne yapacağız? Şuhut'a gelin ve başkanın neler yaptığını görün ve kararı siz verin. Başka bir programda başka bir konukla buluşmak üzere. Bizlerden şimdilik bu kadar.